Katı atık toplama belgesi olmayan ve gece saatlerinde trafiğe çıkma kuralını ihlal eden çekçek sürücülerine denetim gerçekleştirildi. Düzce Belediyesi, Zabıta Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin düzenlediği denetimlerde ehliyetleri olmayan sürücülerin araçları trafikten men edildi. Hal Kavşağı'nda gerçekleşen denetimde ekipler araçları durdurarak kapsamlı arama yaparken hem ehliyeti olmayan hem de katı atık toplama lisansı olmayan sürücülerin araçlarını çekici yardımıyla yedi Emin Otoparkı'na çekti. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü trafikte büyük sorun oluşturan ve katı atık toplama saatlerine uymayan çekçek sürücülerine izin vermeyeceklerini bir kez daha belirttiler.
Hava.